Kuran'ı gizli ve açık okumanın hükmü. Kur'an duruma göre gizli ve açık bir şekilde okunabilir. Gizli okuyuş konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Açık olarak Kur'an'ı kıraat eden, zekatını açıktan veren gibidir. Kıraatını gizli yapansa, zekatını gizli veren gibidir. Nesai. Öte yandan sesli kıraat da önemlidir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, gece namazında sesli olarak Kur'an okuyan bir grubu beğenmiş, hatta okuyuşlarına kulak verip dinlemiştir. Ayrıca bir rivayette, kıraatin sesli yapılmasını tavsiye ederek şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz, gece namaz kılmak üzere kalktığında kıraatini sesli yapsın. Çünkü melekler ve evde bulunan diğer cin vesaire, onun kıraatını dinler ve onunla namaz kılarlar. Iraki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece namaz kılan üç kişinin yanına uğradı. İlki Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anh'tı ve namazında sessiz bir şekilde Kur'an okuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niçin böyle yaptığını sordu. O da, kendisine yöneldiğim ve yalvardığım zat beni duymaktadır. Ondan dolayı okuyuşumu gizli yapıyorum dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh ise sesli olarak Kur'an okuyordu. Resulullah ona da aynı soruyu sorduğunda Hazreti Ömer, uyuyanları uyandırmak ve şeytanı kovmak istiyorum. Bunun için sesli okuyorum dedi. Üçüncüsü Bilal-i Habeşi'ydi radıyallahu anh. Biraz öbür sureden ayetler okuyarak namaz kılıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona niçin böyle yaptığını sorduğunda o, Rabbimizin temiz kelamını diğer temiz kelamıyla karıştırıyorum dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hepiniz güzel yapmaktasınız ve isabet etmektesiniz buyurdu. Ebu Davud. Ebu Talib el-Mekki, Kutul Kulub, Cilt 1, sayfa 255-256, 13 Kasım Mevlana Takvimi.